Merhaba, ben Murat Ilker Ozoren. on iki yaşındayım, altıncı sınıfı bitiriyorum. Beyoğlu Teknoloji Atölyelerinde ikinci seviyedeyim. Size uzun zamandır çevremde gördüğüm bir problemi çözen akıllı trafik lambası, yani kısaca A T L projemi tanıtmak istiyorum. A T L, özellikle yaşlı ve engelli bireylerin güvenliğini arttırmak için geliştirilmiş bir sistemdir. Normalde trafik lambalarında tüm yayalar için belirlenmiş sabit bir bekleme ve sabit bir geçme süresi bulunur. Ancak bu süreler herkesin ihtiyaçlarına göre uygun olmayabilir. İşte ben de e, tam bu nokta için bir çözüm buldum. A T L sisteminde yaşlı bir birey trafik lambasının yanındaki A T L cihazına yaşlı İstanbul kartını okuttuğunda sistem onu tanır, ardından bekleme süresi kısalır ve yayadan, yaya geçidinden geçme süresi uzar.
Ayrıcalıklı geçiş talebiniz alındı. Lütfen bekleyin. Şimdi karşıya geçebilirsiniz.
Bu, sür-, bu sayede karşıdan karşıya geçerken acele etmesine gerek kalmaz, kendini daha güvende hisseder.
beş, dört, üç, iki, bir.
Engelli bireyler de İstanbul kartını A T L cihazına okuttuklarında sistem onları tanır, onları be-, da bekleme sürelerini kısaltır, ancak yaya geçidinden geçme sürelerini daha da artar.
Öncelikli geçiş talebiniz alındı. Lütfen bekleyin. Şimdi karşıya geçebilirsiniz.
Çünkü onlar geçiş sırasında daha fazla zamana ihtiyaç duyabilirler.
beş, dört, üç, iki.
Bu sayede A T L hem herkes için güvenli geçiş, e, süresi sunan insan odaklı bir trafik çözümü haline geldi. Projemiz hem teknolojiyi hem de toplumsal duyarlılığı bir araya getirmekle beraber Türkiye ve tüm dünyadaki si-, sistemlere rahatlıkla uygulanabilecek olması bence en güçlü yönü onu oluşturur. E, prototipi hazırlarken Arduino Uno, ses modülü, R F I D kart okuyucu ve İstanbul kartlar ile NeoPixel ve normal L E D'ler kullandım. Projemi C dili ile programlamak için donanım kütüphanelerinden, yapay zekadan ve donanımları kullanan örnek projelerden yardım aldım. Prototipi hazırlanışın sırasında Tinkercad ile çizdiğim çizimleri üç D printer ile baskıladım ve geri dönüşüm malzemelerinden yararlandım. Tüm aşamaları severek çalışmama rağmen ses senkronizasyonunu ayarlarken zorlandım.